Videomda evi yıktım komple. Yeniden bir ev inşa ettim. Haydi videomuza geçelim. Ve bu video toplamda dört part olacak. Dördüncü parta kadar izlerseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Her part iki günde bir ya da her gün yayınlanacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi şöyle yapacağız. Elimizde buradan hemen evimizin duvarlarını evimizin şuradan başlayalım. Tek duvar bu herhalde değil mi? Ahşap duvar, evet. Tabii eğrilik var ama bir şey olmadı bundan ya. Şöyle arkadan bakalım. Arkadaşlar bazı yerlerde böyle tümsekler oluyor. Kapımız var ama tümseyi alamıyoruz ya. Zemini yükseltiyor ama tümseyi götürmüyor. Yapacak bir şey yok onun için. Böyle. Malzememiz eksik. Şurada ahşapımız var. Arkadaşlar buraya bir de şöyle bir kapı koyacağız. Tamam, evimiz şu anda tamam. Kapımızı bir açalım. Şimdi çatımızı yapacağız. Beş köşe bir çatı, derecelik bir çatı. Evet. Arkadaşlar bunu dışarıdan yapmak lazım aslında. Köşe tamam. Bu köşe de tamam.
Arkadaşlar bu köşe de tamam. Burası da tamam. Şimdi çatımıza beş derecelik mi? Evet. Buralardan fare girer ha. Şimdi arkadaşlar çatı lazım ama önce çatıyı bunu şöyle bir buralara birer tane daha mı koysak? Ya bunlar büyük ya. Bunların bir ufağı vardı. Bunlar. Arkadaşlar öyle bir güneş yapmışlar ki. Yalnız şurayı da şöyle bir kırıp şuraları yapıp tamam, buraları da çatı saman köşesi yapacağız. Şöyle yapalım. Burayı neyle kapatabiliriz? Neyle?
Biz bir dışarı çıkalım. Burayı bir dıştan bir böyle kapatsak. Tamamdır. Eksik malzeme diyor. Bu bizim evet. Hem temiz olsun. Altında mangal yakarız. Arkadaşlar şu hoşuma gitmedi ya. Kapı üstü diye bir şey var mı acaba? Ahşap çatı girişi. Kapıyı büyüttüğümüz zaman buraya da arkadaşlar bence tamam. Şimdi bu tamam. Şimdi burada bir gerçi evin içinde yaktığımız zaman şuradan bir hava var. Hava boştu.
Oy. Tamamdır. Bunu şuraya elli tane diyor. O zaman taş da yiyorsak taş da elli diyor. Çok gereksiz olur şu anda. Arkadaşlar bir kapağımızı, kapımızı kapatalım. Uyuyalım. Yarın sabah bir kalkalım. Bakalım o yarın sabahta neler yapacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki partımız yarın. Görüşürüz. Yarınki partta e, bakalım neler yapacağız. Sağ olun.